Merhaba. Bugün de size yine bir arkadaşımızın bana bir resim gönderdiği üzerine bir modeli hazırlamaya çalıştım. Orijinal dilinde adı bal peteği. O yüzden ben de ismini değiştirmedim. Hoş bir model gerçekten ve şunu da söyleyeyim. Ne kalınlıkta yün örerseniz örün. Ben biliyorsunuz hep 5 numarayla ve orta kalınlıkta örüyorum. Böyle gerçekten kalın kalın oluyor. Yani böyle hırkalara, yeleklere, süeterlere çok yakışacaktır. Şöyle bir zoomla tam da modelini gösterdikten sonra ben size hemen yapım aşamasını göstereceğim. Şimdi bu örnek için, bal peteği modeli için 2 ilmek ve katları kullanıyorsunuz. Şimdi ben normal yeni bir şeyi ördüm. 20 ilmek, 22 ilmek attım kenar ilmeklerimi birlikte. Bir arka sırayı düz ördüm ki modelim kıvrılmasın. Şimdi burada bir tek püf noktası var. O da şu: modele ilk başladığınızda bir hazırlık sırası var. Bu sırayı bir daha kullanmıyorsunuz modelin içinde. Sadece modeli başlarken. Ve önemli olan da hazırlık sırasını önden başlıyorsunuz. Şimdi ben önden size bu hazırlık sırasını bir göstereceğim. Kenar ilmeğimi ördüm. Pardon. Bir tane düz örüyorum. Hazırlık sırası bu, unutmayın. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Tekrar bir düz, bir dola, bir örmeden al. Sıra boyunca böyle yapıyoruz. Bir düz, bir dola, bir örmeden al. Tekrar bir düz, bir dola, bir örmeden al. Doladıklarınızı düşürmemeye de çalışın. İlk başta zorlanır çünkü insan. Tekrar yapıyorum. Bir düz, bir dola, bir örmeden al. Sıra boyunca böyle gideceğim. Düz, dola, örmeden al. Düz, dola, örmeden al. Tekrar düz, dola, örmeden al. Düz, dola, örmeden al. Bakın ben de karıştırıyorum bazen. Düz, dola, son olarak örmeden alımızı yaptık. Doladığınız ipliği düşürmemeye gayret ederek kenar ilmeğinizi yapın. Bu hazırlık sırasıydı. Bu bir daha kullanılmıyor modelde. Şimdi modele başlıyoruz. Asıl model. Birinci sıra, bu modelin birinci sırası arkadan başlıyor. İlk örneği arkadan kuruyoruz. Bunun için kenar ilmeğinizi örün. Bakın şimdi. Burada örmeden aldığımız bir de doladığımız vardı. Şimdi bunların ikisini birlikte düz örün. Bir dolayın, bir örmeden alın. Bakın tekrar. Görüyor musunuz? Şu örmeden aldığımda, şu doladığımda. Birlikte düz alıyorum.
Bir doluyorum. Bu ilmeği de boşalıyorum. Bunu önde örmüştük. Şimdi boşalmış oluyoruz. Bakın yine örmeden aldığımla doladığım ilmeği birlikte alıyorum. Bir doluyorum, bir örmeden alıyorum. Tekrar. Birlikte al, dola, boşal. İki ilmeği birlikte al, dola, bir boşal. İki ilmek dediğim mi aklınız karışmasın. Örmeden aldığım ve doladığım. Birlikte al, dola, boşal. Bundaki mantık zaten hep öyle gidiyor. Boşalmalar ve birlikte almalar. Dola, boşal. İkisi bir arada. Al, dola, boşal. Tekrar al, dola, boşal. Sona geldik. Bakın yine iki tane var burada. Birlikte al, dola, bunu boşal. Burada ilmeğinizi tutarsınız. Kenardan yine kenar ilmeğimizi öreriz. Geldik modelimizin ikinci sırasına. Öndeyiz şimdi yine. Şimdi yine kenar ilmeğimizi alalım şuradan bir. Bakın şurada dolamayla ilmek burada duruyor. Şimdi bunu biraz kenara itersiniz. Şu ilk ilmeği düz örersiniz. Doladığınızı sağ şişe alıyorsunuz sadece. Bu başlangıç. Şimdi iki tane düz örüyoruz. Bakın zaten ilmekler kendi kendine geliyor. Doladığınız ipi hemen sağ şişinize alıyorsunuz. 1, 2, doladığın ipi sağ şişine al. Hiçbir işlem yapmıyorsun ona. 1, şuradan ayırırsınız. 2, boşal. Benim beytoş coştu. Tekrar bakın. 1, aşkım evet. 2, boşal. 1, şu aradan çıkarırsınız ilmeğinizi. 2, boşal. 1, 2, boşal. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar böyle. Sıra sonunda yine aynı sıra başında gibi tek bir ilmeğiniz kalacak. Ona dikkat edin. Bakın yine ilmeğimi attım buraya. 1, 2 tane düz ördüm. Boşaldığımı, pardon, doladığım ilmeği yine sağ şişime aldım. 1, 2, aldım. 1, 2, doladığımı aldım. Bakın son bir tane kaldı. Onu da normal yine düz örüyoruz. Sıramızı bitirdik. Beyto çok ayıp yani, kendimi duymuyorum. Geldik 3. sırada, arkadayız. Evet, geldik 3. sıraya, arkadayız yine.
Kenar ilmeğimizi alalım. Bir tane doluyoruz. Öyle başlıyoruz. Bir doluyoruz. Bakın bu yine önde ördüğümüz aslında. Örmeden alıyoruz. Bu ikisini yine dolanan ilmekle boşalananı birlikte düz örüyoruz yine. Bakın. Dola, boşal, şu ikisini birlikte düz ör. Dola, boşal. Görüyor musunuz? Dolanan ve boşalınan. İkisini birlikte düz ör. Tekrar dola, boşal, ikisini birlikte düz ör. Dola, boşal, ikisi birlikte. Dola, boşal, ikisi birlikte. İlk başta biraz teferruatlı bir model öyle görünüyor. Ben mesela modeli de hazırlarken hep kağıdı yanımda tuttum. Çünkü karıştırabiliyorsunuz çok rahat. Tekrar dola, bir boşal, ikisi birlikte. Dola, boşal, ikisi birlikte. Dola, boşal, ikisi birlikte. Dola, boşal. Bakın en sona yine ikisi birlikte kalıyor. Bir dolamayla bir örülen. Bunların ikisini de birlikte alın. Kenar ilmeğimizi de yapalım. Şimdi geldik dördüncü ve son sıramıza modelimizin. Ondan sonra yine birinci sıradan başlayacaksınız zaten. İlk başta model hiç kendini göstermez. Birkaç sıra ördükten sonra çıkıyor ortaya. Son sıramıza geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada iki tane düz örüyorum. Bir. Bakın şu arada da bir düz var. Dolama üstünü kapatıyor. Onu alın oradan. İki düz. Dolan ilmeği sağ şişe getir. En basit sıra bu. 1, 2 düz. Dolanan ilmeği sağ şişe getir. 1, 2, dolanan ilmek sağ şişte. Zaten hep düz örülüyor bu önlü arkalı. Ben tabi size yine Blogspot sayfamda bunu sıra sıra yazacağım. Dediğim gibi size de tavsiyem ilk ördüğünüzde o listeyi yanınızda tutun. Çok karışıyor ve bir yerde de gittiği zaman model unuttuğunuz zaman da çok zor toparlıyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Baştan belirteyim modelin zorluklarını. 2 düz doladığını alıyorsun. Son sıramız ve en basit sıramız.
2 düz doladığımı alıyorum. Burada bak aklınız yine karışabilir. Bunu da şey yapabilirim. 2 düz, bakın şu dolanan ilmek. Şu şekilde alın, sağ şişi bırakmadan. Kendi kenar ilmeğiniz duruyor zaten burada. Model bu. Şimdi buraya kadar çıktı. Model hiç göstermiyor kendini. Dediğim gibi ikinci etaptan sonra şu şekli alıyor. Arkası da haroşadır ama sanki böyle sıra sıradır. Gerçekten çok güzel bir model. Model çok güzel ama biraz dediğim gibi kafa karıştırıyor. Yazılı kısmına gidersiniz. Umarım size yine aydınlatıcı bir şekilde açıklayabilmişimdir. Buradan itibaren unutmayın, ben yazılı şeklinde de belirteceğim. Bundan sonra arkayı normal birinci sırayla başlıyorsunuz. Hazırlık sırasını unutun. O sadece modeli yerleştirmek içindi. Umarım yine modelimi beğenir, uygulayabilirsiniz, uygularsınız. Her zaman da dediğim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.